Mesela Demokrat Parti iktidarında Cumhuriyet Halk Partisi Çağdaş Görücü yazarı. Sayfa 60'ta şunu görüyoruz. 1930'ların tek parti faşist CHP yönetiminin faşizanlık dozu en yüksek olan uygulamalarından birisiydi VATANDAŞ TÜRKÇE KONUŞ uygulaması. Yani TC vatandaşı olup da ana dili Türkçe olmayan insanların özellikle sokakta, kamusal alanda Türkçe konuşmaya zorlanmaları. Bunlarla ilgili mesela aşağı yukarı bütün belediye meclisleri karar almıştır. Sokakta, kamusal alanda Türkçe konuşmayanlara para cezaları uygulanmıştır. Doğu'da mesela bu sebepten hani garibim Türkçe bir kelime bilmediği için o günün şartları içerisinde öyle okul falan da yok. Kürtlere ve çok geniş ölçekte belki sayısı yüz binlere varacak miktarda bu para cezası üzerinden çok ciddi zulüm yapılmıştır. Yani bu noktada PKK'nın kurucusu olarak CHP başlıklı videomu olayın bu boyutunun meraklılarına tekrardan hatırlatmış olayım. Orada ayrıntılarını göreceksiniz. Mesela diyelim dönemin Diyarbakır Belediye Meclisi karar alıyor. Sokakta diyor Türkçe dışında başka bir dille konuşan vatandaşa belediye zabıtaları kelime başına 5 kuruş ceza yazacaklar. Bu o günün şartlarında şu demekti. Bir ağır işçinin yevmiyesi 100 kuruş. Yani 20 kelime konuştun. Eğer iş bulup çalışabildiysen bir günlük yevmiyeni o 20 kelime Türkçe dışında bir dil konuşmuş olmanın cezası olarak, bu da yani bir kamu kuruluşunun verdiği ceza, bayılacaksın ve bu çok da yaygın olarak uygulandı. Özellikle ve ön planda Kürtlere uygulandı. Şimdi bunun konumuzla alakası ne? Bahsini ettiğim kitabın 60. sayfasında görüyoruz. Bundan ötürü özellikle İstanbul'da yoğun bulunan, yani o tarihte Türkiye'deki toplam TC vatandaşı Yahudi sayısı 75-80 bin civarında. Bunun da yani %60-70 kadarı İstanbul'da yaşıyorlar. Yahudiler de bundan zarar görmeye başladıklarında uluslararası Siyonist örgütlerden gelen baskı üzerine bu kampanya hafifletiliyor ve iptal ediliyor. Yahudilerin gül hatırlarından ötürü yurt dışından gelen Siyonist baskılar neticesinde bunu da kenara koyduk. Yani tek parti CHP Türkiye'sinin birinci Mustafa Kemal döneminde Yahudilere bakış nasılmış, onlara genel olarak devlet aklının, devlet gücünün yaklaşımı nasılmış zannederim bir fikir verdim.